Efendim merhabalar. Semerkant'tan, Registan Meydanı'ndan selamlıyorum. Hemen sağımda Mirza Uluğbek Medresesi, arkamda Tillâ-Kârî, yani içerideki kaplamaların altın oluşundan dolayı bu adın verildiği Tillâ-Kârî, sol tarafımda ise Şîrdâr. Kapılara böyle baktığımızda iki tane aslan görüyoruz, aslan kapısı manasına. on yedi on sekizinci yüzyılda son hali verilmiş, bu duruma getirilmiş. Özbekistan'ın sembolü bir meydandayız, Registan'da. Ve burada yıllar içerisinde nice büyük isimler, nice büyük zatlar hem ders görmüşler hem ders vermişler. Mesela Mirza Uluğbek Medresesi'nde Molla Cami, Ali Şir Nevai, Ali Kuşçu eğitim görmüşler. Hatta Ali Kuşçu ömrünün bir döneminde bu medresede ders de vermiş. Böyle güzel bir mekandan gönlüme Gül Çiçek Sultan'ın hikayesi düşer bu meydanda. Niye düşer? Bazı şeylerin niyesi bilinmez. Bazı şeyler niyesizdir. Sevdiğim bir büyüğüm bendenize bir gün sormuştu. Tarhana çorbası sever misin Serdar Bey? Severim efendim. Niye dedi? Niyesiz severim efendim. Hah işte muhabbet niyesizdir demişti. Ona da buradan <laughs> selam olsun, hürmet olsun. Niyesiz gönlüme düşen hikaye şudur. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin zamanıdır. Sarayda hizmet gören kalfa hatunlardan birisi, Haznedar Kalfa, rahatsızlanmıştır. Hekimler gelirler, ilgilenirler, ederler fakat derdine bir çare bulunamaz. Birisi der ki efendim bir de Aziz Mahmud Hüdayi Efendimiz'e haber versek, gelse de bir dua etse, belki büyüklerin nefesi bereketiyle Haznedar Kalfa sıhhatine kavuşur. Hay hay derler, edeple davet ederler Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerini. Teşrif eder. Bakar şöyle bir hastanın haline. Efendim der, bu bendenizin işi değildir. Buna Şeyh Adli nefesi gerektir. Şeyh Adli o devirde yaşayan büyük zatlardan birisi. Hay hay deyip Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin bu işareti üzerine Şeyh Adli'ye dönerler. Davet ederler. Şeyh Adli gelir, Haznedar Kalfa'ya okur ve biiznillahü teala şafi olan Allah'tır. Fakat şifaya vesile lazım. Şeyh Adli nefesiyle Haznedar Kalfa sıhhatine kavuşur.
İyileşir ama bir müddet sonra yeniden rahatsızlanır. Bu defaki rahatsızlığı bir öncekine benzememektedir. Beti benzi sararmıştır, yemeden içmeden kesilmiştir. Böyle biraz perişan vaziyetlerde, uykusuzdur. Aşık mıdır? Aşıklar bilir. Aşık mıdır? Bir daha davet ederler Şeyh Adli'yi. Derler ki efendim onun bir hastalığı var ama bu defa başka bir şeye benziyor. Aşk hastalığına benziyor. Siz anlar mısınız? Şeyh Adli mütebessim der ki aşk bizim işimizdir sultanım. Mesleğimiz aşktır. Kimisi aşka şöyle gelip geçerken bir uğrar, kimisi istese de çıkamaz aşkın içinden. Meğer Haznedar Kalfa Şeyh Adli'ye aşık olmuştur. Padişah der ki münasipse sizi evlendirelim. Hay hay der Şeyh Adli ve sade bir düğün yapılmasını ister. Hani öyle şatafatlı bir şey değil, saray içerisinde sade bir düğün, nikahları kıyılır, kalkar Şeyh Adli'nin tekkesine giderler. Tekkeye varınca Haznedar Kalfa padişahın kendisine hediye olarak gönderdiği nice kıymetli şeylerin hepsini fukaraya dağıtır. Niyesi sorulduğu vakit şöyle diyecektir: ben aradığımı burada buldum. Şu hasır, şu seccade, bu bana yeter. Onlara ihtiyacım yoktur. Uzatmayalım. Bu evlilikten güzel bir kız çocuğu dünyaya gelir. Adını Gül Çiçek koyarlar. Ne güzel isimdir. Gül Çiçek büyür, serpilir, evlenecek çağa gelir ve sağdan soldan teklifler gelmeye başlar Gül Çiçek Hatun'a. Fakat Şeyh Adli hangisine verse kızının nikahını, diğerini mahzun edeceğim endişesiyle der ki ben böyle yapmayacağım. Kızımı taliplilerine bir imtihan edeceğim. Üç sual soracağım. Bu üç suale doğru cevap verene de kızımı evlendireceğim, nikahlayacağım. Şeyh Adli'nin birinci suali şudur. Dünyadaki en acı şey nedir? Taliplilere haber verilir. Gelsinler, yazsınlar, göndersinler, suale cevap versinler. Tabi cevaplar gelmeye başlar. Kimisi Arnavut biberi gönderir. Kimisi efendim başka bir şey, baldıran, o bu. Değişik acı şeyler. Bakarlar bir kutu. Kutunun içinde de açarlar ki bir dil. Bunu kim göndermişler Şeyh Adli? Bir Derviş Mehmet vardır tekkede. Derviş Mehmet de şeyhinin kerimesine gönlünü düşürmüştür ama edebe mugayir olur. Biz kimiz ki onun nikahına talip olalım endişesi içerisinde.
Niyetini belli edemez. Böyle bir sual ortamı olunca da ben de cevabımı göndereyim der. Göndermiştir ve bir dil. Derler ki efendim Derviş Mehmet göndermiş. Aa, çağırın bakayım onu buraya. Gelir. Sen bizim sorumuzu anlamadın herhalde der Şeyh Adli. Biz dünyadaki en acı şeyi sorduk. İnsanlar nice acı şeyler gönderdi, sen dil gönderdin. Nedir bu? Efendim der, dünyadaki en acı şey dildir. Çünkü bütün acılar geçer de dilin açtığı yaranın acısı bir ömür geçmez. Doğru söylersin der Şeyh Adli. İkinci sorusunu sorar. Ahaliye de haber verir. Der ki talipliler cevaplarını göndersinler. Dünyadaki en tatlı şey nedir? Cevaplar gelir. İşte baklavadır, baldır, kaymaktır filan. Bakarlar bir kutu, kutunun içinde bir dil. Kim göndermiş? Derviş Mehmet göndermiş efendim. Çağırın bakayım Derviş Mehmet'i. Gelir huzura. Yahu dünyadaki en tatlı şeyi sorduk, sen gene dil gö... Efendim dünyadaki en tatlı şey de dildir der. Yunus'u hatırlayalım. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ağulu aşı, yağ ile bal ede bir söz. Dünyanın en tatlı şeyi de dildir. Şeyh Adli der ki doğru söylüyorsun. Bu cevap da doğru. Yap bakalım bir kahve. Derviş Mehmet cezveyi eline alır, kahveyi mangala sürer. O sıra sorar Şeyh Adli üçüncü sorusunu. Söyle bakalım Derviş Mehmet, suyun zikri nedir? Şöyle bir durur derviş. Aklına gelir. Yusebbihu lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Yerlerde ve göklerde olan her şey Allah'ı zikreder gelir. Efendim Allah'ı zikreder su der. Doğru söylüyorsun der. Su Allah'ı zikreder ama nasıl zikreder? Hangi ifadeyle? Düşünür, düşünür, düşünür. İşin içinden çıkamaz. Üçüncü sualin cevabını veremez Derviş Mehmet. Akşam olur. Şeyh Adli eve varır. Gülçiçek Sultan belli ki o da Derviş Mehmet'e gönül düşürmüştür. Hani aşk dediğiniz ben sana hayran sen cama tırman, <laughs> öyle bir şey olmaz. Karşılıklı olacak. Muhabbet gönülden gönüle akacak. Babacım der, size bir kahve yapayım mı? Yap hanım kızım. Kahveyi sürer mangala. Babacım der, bu suyun zikri nedir? Evladım su der ki beni yakan bendendir. O ne demek babacım? Yani der ki ben bir suyum. Göklerden yağarım. Ağaçları büyütürüm. Onlar kömür haline gelir, odun haline gelir. Onlarla dönerler, tekrar beni yakarlar. Su der ki beni yakan bendendir. Ha der. Peki buyurun babacığım kahveniz. Hemen Derviş Mehmet'e bir name gider. Bak suyun zikri şudur ve böyledir. Ertesi gün olduğunda Derviş Mehmet yaklaşır Şeyh Adli'nin yanına. Efendiciğim size bir kahve yapayım mı? Tabii ki hay hay evladım. Kahveyi koyar. Ha bu arada bir soru sormuştunuz ya. Suyun zikri nedir diye. Evet evladım sormuştum. Ben onu buldum efendim. Neymiş suyun zikri?
Su der ki beni yakan bendendir. Nasıl? Ne demek ister böyle diyerek? Yani efendim şöyle şöyle göklere yükselir yağmurlar. <laughs> Şeyh Adli gülmeye başlar. Beni yakan da benden oldu der. Beni yakan da benden oldu. Hani bu senin vereceğin cevap değil aslında. Ben o cevabın sana nereden geldiğini biliyorum. Eskiler şöyle bitirirlerdi. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Eyvallah.